Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Ayet-i Celile Muhammed Suresi 19. Rabbimiz buyuruyor ki hem kendinin hem de mümin erkeklerle mümin kadınların günahlarının bağışlanmasını dile diyor Allah. Peki bunu nerede yapıyoruz? Rabbana affirli ve li valideyye ve lil müminin. Allah'ım beni affeyle. Ana babamı affeyle, ümmeti Muhammed'i affeyle. Rabbim böyle bir sistem koymuş. Namazın sonunda selamdan önce Rabbimize yöneliyoruz. Allah'ım ben senin için namaz kıldım. Senin bana Kur'an'da emrettiğin müminin mümine sigortası olan, müminin mümini af etmesi için adeta beni namazda zorladığın bu ayet gereği, Kur'an ayeti.
Sesli yapalım, duymuyor kulakları.
Evet. Diyor ki bu Kur'an ayeti hüküm açık, sarih. Orada mümini mümine sigorta yapıyor. Namaz kıldık az önce. Kıldığımız namazda ne dedik? Selamdan önce son okuduğumuz evet dua ayeti, istiğfar ayeti, Ya Rabbi beni affeyle. Ya Rabbi ana babamı affeyle, ümmeti Muhammed'i affeyle dedik. Bir, sigorta ettik Rabbim birbirimize. 2 milyar Müslümanın namaz kılan her mümin, Allah'a inanan her mümin bu sigortaya giriyor. Allah'ın rahmeti, mağfireti bu kadar geniş. Yetmiyor. Ne diyor? Hem kendi hem de mümin erkek ve kadınların günahlarının bağışlanmasını dile. Çıtayı biraz daha açıyor Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle. Yine Rabbimiz Kur'an'da kim tevbe eder, iman eder, salih amel işler ve sıdk, doğru olma sözüyle, fiiliyle, hareketiyle, canıyla, malıyla, çevresiyle, efrad ailesiyle kim sıdk olur, doğru olursa Allah seyyiatlarını hasenatı tebdil eder. Silmez. Sildiği zaman günahı sabittir, bitmiştir, sevabı sabittir. Günahını siler, diyelim 1000 tane sevap varsa 1000 sevap kalır. Ama bu ayet böyle demiyor. Bu ayet diyor ki günahlarını alırım, sevabın içine korum. Diyelim 1000 tane günah varsa 2000 sevap olur. 1000 sevabı vardı. Bir de günahı buraya alır. Ayet bu. Allah böyle diyor.
Haliyle burada bize Rabbül Alemin Allah Azze ve Celle'nin tarif ettiği mükemmel bir rahmet sıfatı tecelli. Rahmet Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki hiç kimse sevabıyla cennete giremez. Yani yaptığı ibadetle cennete giremez. Ya Resulallah, o zaman biz ibadet emredilmiş. Sen bunu yapıyorsun. Bize örnek oluyorsun. Üsve-i hasenesin. Allah'ın rahmetiyle girecek. Sonuç sebep ilişkisi vardır. Eğer sebep, biz kulluğa devam edeceğiz. Ben yaptım görevimi ya Rabbi diyeceğiz. Ama Rabbimiz o yaptığımız sevaplar bizi cennete girmemize yetmeyecek. Fakat Rabbul Alemin rahmetiyle bizi cennete alacak. Haliyle bu dünyada ne yaptıysak, eğer amellerimiz salih ise o bir vesile olacak. Yani sonuç Allah'a aittir, bize değil. Ben hocayım, yıllarca şunu yaptım. Ben hacıyım, yıllarca namaz kıldım, zekat verdim, hacca gittim. Ben cennetliyim. Böyle kimsenin sigortası yok. Son evet, nefes sigortası hiç yok. Garanti. Ancak Allah'ın rahmeti. Ancak Allah'ın rahmeti. Rabbim inşallah rahmetiyle muamele eylediği halakaya bizleri de dahil eylesin. Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhu için, ana baba berzah aleminde bekleyen sevdiklerimizin affa mağfireti için El Fatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Evet. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki bir Müslümanın yanında bulunmayan din kardeşine yapacağı dua kabul olur. Bir kimse de din kardeşine hayır dua ettikçe yanında bulunan görevli bir melek ona duan kabul olsun, aynı şeyler sana da verilsin diye dua eder Müslim hadisinde. Buna ne diyoruz? Ya gel sen bir mümine dua et de melek de sana dua etsin. Bir müminin bir mümine gıyabi duası kabuldür diyor Resulullah. Niye? Ben günahkarım kendime ama başka birine yaptığım duada ona göre ben günahsızım. Kendime günahkarım. Peki bir de günah işleme melekesi verilmeyen, iradesi olmayan Allah'ın hizmetinde, kulluğunda yarattığı melek bize amin aynısını buna ver ya Rabbi derse ki diyor Efendimiz Buhari hadisinde, Müslim hadisinde. Ne diyoruz? Melekler sana dua etsin kardeşim. Dua et ki melekler sana dua etsin. Yine rahmet Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer bir gün geldi. Ey Allah'ın Resulü, müsaade eder misin? Bir umre yapmak istiyorum. Ya uhayye, ey benim kardeşim.
Allah yolculuğunu hayırlı mübarek, umreni kabul eylesin. Bir, bana da dua et. Allah Allah. Bana da dua et. İki, Kabe'ye vardığında Hacer-ül Esved ile Kabe kapısı arasındaki dar mesafe.